Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle telefonumu, gerçek telefonumu yok edeceğim. Sistemi parçalayan Evil Screen 2 virüsünü test edeceğiz. Kötü ekran virüsü 2. Bakalım telefonun ağzını nasıl yuvarlayıp sıçıyor göreceğiz. Dosyalar. Evet, şimdi dosyalarımızı indiriyoruz masa üstüne. Yani telefon ana ekranda. İn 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 in. İndir. Minecraft Exe indir. Yoksa şimdi açmıyoruz ki. Eski Roblox indir. Yok lan. Niye yüklenemedi lan? Benim Roblox'u silmem lazım yoksa açmaz. Heh. Şimdi daha güzel. Daha. Daha iyi çalışır. Tamam. Burada 3 dosyamız burada. 3 dosyayı indirdik. Evil Screen Minecraft Exe ne işe yarıyor ki ben merak ettim ilk olarak bunu. Ne? Ne? Yok kanka, bu benim hesabımı çalır, yok. Çık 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 çık. Telefon kastı, 3 tane dosya indirdik.
İçeride.
Roblox.
Ne haber Ciğerim?
İndiriyoruz. Yok cidden. Kaldı orospu çocuğunda. Roblox güncellemesi. Bu versiyon size uyumlu değil ve tarihi geçmiş bulunmakta. Roblox yazarak Play Store'dan güncelleyebilirsiniz. Upgrade. Direkt bas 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 bas, ortaya bas. Ha. Ha.
Görüşmesine gitmiş. Dedi eve sana uğrayayım dedi.
Yes.
Şimdi 2 saat laf anlatmak zor oluyor dedi. Gel dedim, evdeyim dedim yani.
Ne yapıyorsun? Ne? Oha, telefonu
Hamile değilmiş.
bozuyorsun şu anda. Neyse Roblox. Kızan kal.
Canım dedi, oldum diyor ya oldum.
Tamam tamam, görüşürüz.
Ekmek! Ne yapıyor lan sistemi? Sistemi sikiyor şu an. Kanka ben bunu sanal makinede denerdim ama sanal makine 2 dakikada Windows XP gibi çökerdi. Evil Screen kayboldu. Onasını satayım. Oh my god. Telefonla birlikte şarjı bozuyor. Oh my god. Şu anda şarjım takılı, şarjım işareti gitti. Heh, geldi. Dur Google Asistan aç. Şu anda sikiyoruz aslında. Allah rahmet eylesin. Şu anda Google Asistan da bozuluyor arkadaşlar. Sen Google Chrome'u bunda bir şey yapmıyor tamam. Da sıçtık. Şimdi biraz trojan indirelim. Zaten bu indirdiğimiz trojan. Kanka sürekli Evil Screen çıkmasın, şu Optimizer'dan temizleyecek şunu. Adam akıllı dosya bulak. Optimize et. Bastım. Yaptım. Yaptım mı? Yapmışım ha. Kaldır. Düzelt, düzelt, düzelt. Kaldır, kaldır, kaldır. Kalk. Kaldır. Sonunda kalktı. Bir bok yap. Şimdi bir şey Play Store'a gireceğim. Tamam. Silindi. Şimdi Google Chrome'a girip telefon virüsleri arayacağım. Temizleme değil.
Çok kötü.
Onun telefona ben indirebilir miyiz lan?
Anneyi çağıracağım.
Şimdi
Anne bir gelsene. Anne.
iPhone'lara virüs bulaştırma virüsü.
Baksana çok korkunç.
Kanka biz bunları bir sürü aça aça telefonu çökertmeye çalışacağım. Hadi Allah! Bismillahirrahmanirrahim diyerek Evil Screen'i baştan indiriyorum. Ya hak. Neredesin lan? O markaya bir tane şarkı açsaydık daha iyi olurdu. Bölünmüş ekran modu. Neyse. Ne yapayım? Açayım, Bubble Sort'ta var. Alabildiğine indir yapacağım. Ne yapayım? Ne yapayım? Tamam. Oğlum bak bana mesaj verme. Yok say. İlk ve Evil Screen'e girerek virüs çökerttik.
Ne oldu?
Hayır. Ekranı kıstım.
Ne oldu gökkuşağı?
<laughs> Lan bir daha temizleyeceğiz. Oros. Ekranı düzeltmeye çalışacağım. Yoksa bir bok yapamam. Aç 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 aç. Açtım.
Geldi mi üstüne?
Ha tamam, parlatı ortaya alalım. Optimize etmeye gerek yok. Şöyle yapsak. Ah. Bir şey deneyeceğim. Ana bunu açtım da Evil Screen bulaşmıyor. Çok iyi abi. Abi çok iyi. Oha. Bir saniye YouTube'a gireceğim. Evet şu anda bir yer hangi? Ya da şöyle rastgele girek çökelteyek şunu ya. Aç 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 aç. Sıçarım senin apına.
Can.
Heh sonunda. Twitter. Aç bakayım.
Anne neden attı? Temizlensin diye oğlum.
Oha telefon çöküyor lan. Abi telefon çöküyor. Şu anda ben de arka planda sekmeler açtığım için telefonu çökertmiş bu durumdayım. Bir saniye. Desktop'a geldik. Yükle yükle yükle. Yutacaksın onları. Hap gibi.
Doldur doldur doldur.
Temizleniyor.
Abi bok bozuyor lan bu. Bas bas bas. Yutacaksın o hopları. Yut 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 yut. Abi Evil Screen'le ben kapışıyorum şu an. Kapışıyoruz arasında. <laughs> Floating Apps'la kapışıyoruz. Floating Apps ben kuş kontrol ediyorum. Evil Screen telefona virüs bulaştırıyor. VS ben. Kapış. Kapış. Sistemi sikiyor. Kapış.
Can çok bağırıyor beni.
Evil. Ne yapayım?
Arda geliyor musun?
Bu telefonu çökerteceğiz bugün.
Hemen teyzeyle gelirsin dedi. Gelmek istiyorsan gel, birazdan gelir herhalde.
Abi. Abi. Şu anda sikiyor telefonu. Bir saniye kameramı açmayı deneyeceğim. Kameram açıldı. Abi çok iyi. Abi. <laughs> Nasıl da bozuyor lan? Yok, küfürle konuşmayacağım. Hayır. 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 Tarayıcı. Allah rahmet eylesin. Yayını bitirmez inşallah. Devam ediyor mu? Heh, ne diyor? Oha amına koyayım. Otomatik şey açıyor. Google Asistan açıyor. Neyse devam edelim. Oha ama. Bu ne? Dur tarayıcı bir şey yazmayı deneyeceğim. Arka plan. Evet, son bir tane daha sakma açıyor. Şu an ayağındakiler gitti. Her zamanki bir bok.
Bozuyor telefon. Boz boz boz. Telefon şu anda kusmak üzere. Optimizer'a nasıl gireceğim? Tamam kanka dur. Dur. Tümünü kapa. Kapat da Optimizer'a girek.
Koynuma koyma.
He, kapanıyor.
Ver.
Vallahi kapanıyor.
Böyle mi?
Dur, o kapanırken açmayı denemeyi deneyeceğim. Gir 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 gir. Yut hapları yut. Evet, Allah rahmet eylesin, telefon gidiyor. Oğlum dur bir saniye. Ömer Faruk'a mesaj göndermeyi deneyebilir miyim? Şu anda. Şunları çekebilirsem. Evet, şu anda donanım yapıyor. Abi nereye girsem evin screen açıyor. Oh my god. Daha sen skorda arasını ben de daha güzel şeyler açayım. Hata veriyor. Orospu. Abi. Abi bak inşallah Discord hesabımı sikmez. Bak gör. Oo, arka planda telefon çekiyor. Yavaşladı. Gördünüz? Çok yavaş gidiyor. Evet, sıçtık. Dur kanka, biraz başka virüsler de diyek. Söz bir telefonu kurtarak. Aa, kurtarmayak. Bir tane YouTube açak izleyek. O bok yapana kadar. A few moments later. Yok, videoyu durdurmayacağım. Ya da biraz burada ayarlarına bakabilirim lan.
Oo kanka. Abone ol yazacağım lan. Yazamıyorum. Önde 100 tane şey var amına. Bas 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 bas. Rastgele rastgele rastgele. Hani Evil Secret? Hani? Hani sik? Hadi. Güzel miymiş? Evet. Menüyü kapa.
Arda, masa koysana annem oraya.
Evet. Telefonu bozduk. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Ben bu telefonu kurtarmaya çalışabileceğim mi? Ona göre. Dur ya da şimdi kurtarıp videoyu bitirebiliriz. Doğru. Ya da görüşürüz. Şu an telefon çöküyor. Kaydı bitir. Bu kaydı bile zor bitirdim. Görüntüm dondu. Ha, İmelet nerede?
Can çok bağırıyorsun annem ya.
Aa, sıçtık. Dur bir saniye. Bütün pencereleri kapat dersem ne olur? Tümünü kapat. Şurada bir şey. Heh. Buldum kaydı. Allah rahmet eylesin. Bay bay.